Derviş kardeşim demiş ki şu adam o kadar emek veriyor, hakkını verin artık 5000 beğeni olsun artık yazmış. Kardeşim teşekkür ederim yorumun için. İnşallah bu videoda 5000 like'ı biz alacağız. Teşekkürler, hadi başlayalım.
Sana şükürler olsun Allah'ım.
Yukarı hemen bakıyorum. Gel buraya gel. Gel vatan ekmek dağıtıyorlar ya.
Gençler! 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 Sen kimsin ya?
Aman aman ben gidiyorum aman.
Kaçma yüzgeçlerine kurban olayım. Kaçma. Ağzını açtı, ağzına girdi. Bir tane daha yedi ve bayıldı. <laughs>
Zafer insanoğlunun olacak.
M4'e at, vurmayayım bak. M4'e atar mısın? Kardeşim M4'e atar mısın? At.
Selamünaleyküm.
Oğlum adam benim yapacağım buga girmiş.
Yalan söylüyorsun. Yalancı.
Evet, yarışmacımız Yaşar yürüyor. Yaşar hazırlanıyor.
Al bismillah. Bu hayvan yiyecek burada.
Bomba mı atıyorsun sen bana? Bomba atıyorsun.
Tuzak mı kurdun? Molotof mu atıyorsun şerefsiz?
Amına koy.
Baba.
Merhabalar.
Anne! Anne!
Bu nasıl bir tezgah bu?
Delirttin lan beni! Lan beni delirttin!
Yaklaş kameraya, yaklaş bakayım.
Öyle bir gidiyor ki.
Yandım Fatma, yanıyorum.
Kahrol düşman. Al sana bombe.
Geri bas lan.
Aga ne oluyor sana aga?
Geri bas lan.
Artık sonunuz geldi. Dünyayı başınıza yıkarız.
Ne kadar ya.
Bunalttılar bizi, bunalttılar hacı. Bırakmıyorlar ki muhabbet edelim de defolup gidip yatalım ya.
Adam öldü ama.
Sis bombası ne lan böyle ortalığı tozutuyorsunuz? Ozon tabakasını deliyorsun. Alo. Böyle atılır mı şimdi bu? Oldu mu böyle? Çok gereksizdi hakikaten. Bana attı sanki sis bombasını.
Delik deşik ettim.
Amanın o ne? Lan nereye ateş ettiğini bilmiyorsun dangalak. Kodum sala.
Ne yapıyorsun lan sen? Oyna! Oynayın lan!
Delirttin lan beni! Lan beni delirttin! Neredeyim lan ben? Neredeyim lan? Neredeyim lan?
Tuzak mı kurdun? Molotof mu atıyorsun şerefsiz?
Bismillah, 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 bismillah.
As the bass.
Vitesi 5'e, kafayı sana taktım.
Arabada 5, evde 11. Hoşuma da gidersin bedava. Kahrol düşman, al sana bomba.
Aa nereye girmiş? İş ya. Baksana nereye girmiş. Aa,
Asmak, kesmek, kelle uçurmak, hırsızlıktan altın vurmak, yallah cinler yallah. Kış kış cinler kış kış. Cin çık cin çık cin çık.
şeyin içinde. Füzenin içinde.
Oğlum bende panik atak var, ateş etmeyin ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ya Bismillah!
Oruç tutmayan bayan.
Oğlum
Lan
sesini kime alacağım şimdi bak.
kardeşim sen Gökhan mısın?
Uçakta değil.
Beni tanıyorlar.
Oo kanka e-spor.
Oğlum eğer gerçekten ünlü olduk ha. Valla ünlü olduk.
Ne konuda kanka?
Kanka bu oruç tutan bayan kanka şey YouTuber Gökhan bayağı bir takipçisi var zaten. Son kaç bilmiyorum.
Benden bahsediyor.
Çok güzel edit yapar ha.
Vallahi ben tanımıyorum. Ben tanımıyorum.
Bir ara sürekli onu izliyordum ya.
Suriye bayraklı. Neden Suriye bayraklı?
Abi ben Suriye, Esad bum bum.
Bunlar. İlyas.
Sesini aç.
Oğlum gidemiyorum.
Benden gelmedi vallahi, benden gelmedi.
Lan kanka 4 numarayı.
4 numara açtı sesi, sıçtı geri kapattı.
Allah Suriyeli seni.
O bu arada erkek olduğunu adım kadar eminim. Ben onun sesi nerede görsem tanırım.
Ya ben diyorum ya bu şey ya YouTuber diyorum. İsmi Gökhan.
Gökhan mı? Bu şey mi? Bu Lupo vardı bir ara.
Ya Gökhan var ya evet evet o işte o.
Bu Maraşlı lan o bizim buralı.
Abi bana iki tane iPhone. Bu da dibimde kanka, dibimde Allah.
O adam ben olabilir miyim?
Sakin ol!
Ay sen değilsin evdeki salak kırmızı geldi kanka.
Adam var.
4 numara Allah senin belanı versin 4 numara. Allah seni alsın 4 numara.
Ne yapıyor?
Dans bombası atıyor oğlum. Adam geliyor bana sıkıyor. Bu mal da bana dans bombası atıyor. <gasps>
Konuşma derim sana, kafanı kırarım. Çarparım ha.
Yürü git şuradan ya.
Malzeme tek yalnız üzülebilir.
Kanka bunu Abi. Oğlum bunun YouTube'daki yeni şeyi de ben miyim kurbanda? Çekil lan şuradan.
Ya Ece bir dakika susar mısın? Bir şey ben diyeceğim. Reis Allah rızası için adres ver de gidelim döner yiyek la.
Bokumu ye, bokumu, bokumu, bokumu.
Bak Ece'nin lafına güvenerek şey yapıyorum da o değil.
Kardeşim bana güvenin, bana güvenin, daha yeni videosunu izledim. İsmi buydu.
Ben TikTok izlemeyi çok uzun süre sonra önce bıraktım.
Kanka bu benden ne istiyor? Bir gitsin ama artık gerçekten ya.
Allah'ım beni kör et kör.
Adam var adam. Abi.
Watch out.
Abi lütfen, lütfen.
Abi kız salar mısın? Gökhan abi. Abi kızı salar.
Ananı bak.
Allah belanı versin ya gerçekten artık. Buraya gel, buraya gel.
Ece öldü.
Ölmek istemiyorum. İçeri gir, içeri gir, içeri gir. Abi çekil oradan abi.
Ya ben da bomba. Kaç kaç. Ananı bomba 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 bomba.
Bomba attılar. Oğlum ben hala dans ediyorum ama gerçekten sıkıldım ya. Abi bu videoyu yayınlasam mı?
Eyvallah canım kurban.
Adamı göremiyorum. Nasıl diyemiyorum.
Belki 30 yaşında adamdır, gitmiş içeride uzanmış. Böyle bir şey olur mu? Gerçek hayatta savaş olsa acaba ne yapacak? Hayır karıcığım önüme gir, bana ateş ediyorlar mı?
Bütün seni bayan. Ana sen beni aşağıda aşağıda ama ben seni atıyorum. Sen aşağı gel ama ben seni atıyorum. Lan
Çık git lan bu odadan. Çık git. Şerefsiz, utanmaz seni. Terbiyesiz.
Sen bayan. Ben de ismimi unutma. İsmimi unutma.
Bir de gelmişsin burada oturuyorsun namussuz pezevenk.
Kaç kişi lan bunlar ha? Kaç kişi var peşinde? Bütün kasabayı peşine mi taktın lan bu?
Ben hiçbir kayanın arkasına yaslanmam. Ayakta, ayakta yaşadım, ayakta öleceğim.
Please recall me.
Ya oğlum kanka topla halıyı bir daha yap. Toplasana halını.
Seni var ya seni gebertirim ha. Sen daha dünkü boksun şerefsiz. Mal.
Bunlara çağırıyor musun adamı?
Kanka halını toplasana sen niye böyle yapıyorsun? Adam dalga geçiyorsun. Ya. Git öbür taraftan bin bari. Kanka çağır beni.
I'm recalling a teammate. Watch out!
Şurada. İçeri kaçtı. Kanka geri gel, geri gel. Anlamam lazım.
Ya senin atacağın şey bak ha. Çocuğumun da nedir ya?
Ses geldi. Ses geldi.
Adam şuraya kaçtı. Arkanızdan geliyor. Arkanızdan geliyor. Yapmayın be ya.
Ya böyle kurusu bir üç numarası olursa böyle anası göl. Malı.
Adam bana geldi.
Burada nasıl öldüm hiç konuşmayacağım. Zaten bug'dan dolayı öldük. Biz bug yapıyoruz. Sen de bug'dan dolayı ölürsün dedi ve sonunda bize girdirdi PUBG Mobile. Sağ olsun. Teşekkür ederim PUBG Mobile'a. Son 3-4 dakikasını boş şeylere doldurduk. Kusura bakmayın çünkü elimde bu videolar var. Yani yarın veya bir sonraki gün daha güzel videolar gelecek. Like atıp yorum atmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.